Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle güzel bir alışveriş videosu hazırlamak için birlikteyim. Bu videoda arkadaşlar yaptığım böyle bir kare flamlı şal eşarp alışverişi var. Bunu paylaşmak için sizlerle bu videoyu hazırladım. Öncelikle hangi sayfadan alışveriş yaptığımı söylemek istiyorum. Ben Instagram'da yeni bir sayfa var, Asilzade Tekstil diye. Asilzade Tekstil sayfasından bu ürünleri sipariş ettim. Ürünlerim bugün geldi. Hemen sizinle paylaşmak istedim. Fiyatları uygundu. Gelen ürünlerin teker teker açıp kontrol ettim. Herhangi bir defosu, bir kusuru yoktu. Ürünler çok güzel, çok yumuşaktı. Bilmediğim markalar aslında, hep yeni markalar ama çok memnun kaldım. Hatta bu kare şal eşarplarla ilgili kalın olması ve yazın kullanmanın biraz zor olmasıyla ilgili biraz böyle tereddüt etmiştim ama iyi ki almışım. Çünkü çok ince ve çok yumuşak bir yapısı var. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Keşke bunların böyle dikdörtgen şalı da olsa. Onları da büyük bir ihtimalle severek kullanırız diye düşünüyorum. Benim aldıklarımın bir kısmı desenli, bir kısmı düz renk. Tabii ki sayfadaki bütün renkleri alamadım ama siz Asilzade Tekstil sayfasını Instagram'da takip ederseniz, ben takip etmeye başladım onu da belirteyim. Bütün renkleri görebilirsiniz sayfada. Fiyatları çok uygundu. Hemen yazmalarımızı açalım. Fiyatlar hakkında, alışverişim hakkında bilgi vermeye başlayalım. Hemen markayı göstererek başlamak istiyorum. Arkadaşlar markası Miripek. Dediğim gibi daha önce bildiğim bir marka değildi ama çok beğendim. Yazın kullanım konusunda kare flamlı eşarplar biraz kalın oluyor ama bu marka çok ince, çok yumuşak. Ben gerçekten memnun kaldım. Bu desenden birkaç renk daha satın aldım. Hemen o aldığım renkleri de göstereceğim size. Şöyle bir lila tonu göstereyim. Keşke dediğim gibi bunların şalı da olsa, dikdörtgen şalları çok güzel olabilir. Desenli olanların fiyatları sayfaya girdiğinizde sayfada da göreceksiniz. Fiyatları 19 lira. Sayfada DM'den iletişim kurduğunuzda size gerekli yardımda bulunacaklar. Oradan yardımcı olabilirler. Hemen bu da bu şekildeydi. Yine aynı fiyata. İkisi de 19 liraya alındı. Bir tane de bordosunu aldım aynı desende. Gerçekten bunu çok beğendim. Markası Miripek. Markayı bilmeyenler için markayı şöyle yakından göstereyim. Ben de bilmiyordum. Ama iyi ki tercih etmişim. Daha önceden aldığım bazı kalın kare şalları kalın olduğu için yazın kullanamadım. Ama bunlar yazın da çok rahat kullanılabilecek gibi görünüyor. Hemen açmak istiyorum size. Bu da böyle bordo. Ben rengini de desenini de çok beğendim. Şöyle göstereyim size. Siz de Asilzade Tekstil Instagram hesabını takip ettiğinizde, ziyaret ettiğinizde sayfada bu desenlerin birçok rengini bulabilirsiniz. Desenli olanların fiyatları 19 liraydı. Ben birkaç tane de düz renk aldım. Birazdan onun hakkında da bilgi vereceğim size. Bu sayfanın altına, bu videonun altına YouTube'da sayfanın Instagram linkini ekleyeceğim. Açıklama bölümünden linki tıkladığınızda oradan hemen direkt sayfaya bağlanabilirsiniz. Çünkü bazen ben Instagram'da girdim bulamadım ya da bu sayfamı şu sayfamı falan diye yazanlar oluyor. Onlara da direkt o linki tıkladıklarında benim alışveriş yaptığım sayfaya ulaşabileceklerini hatırlatalım. Şöyle bir desen daha aldım arkadaşlar. Böyle taş rengi vizon. Yine markası Miripek. Dediğim gibi gerçekten tereddüt etmiştim kalın olur mu diye ama gayet güzel ve yumuşak. Hemen açalım.
Bu şekilde. Ben zaten geometrik desenleri daha çok seven biriyim. Bu geometrik desenleri çok beğendim. Aynısının açık mavisi de var. Onu da göstermek istiyorum size. Şöyle. Markalar hep aynı markadan. Siz de Asilzade Tekstil Instagram hesabını takip alırsanız, ziyaret ederseniz sayfada bu desenlerin birçok rengini bulabilirsiniz. Hangisine ihtiyacınız varsa alabilirsiniz. Alttaki desenler gibi bu desenlerin de fiyatları yine 19 liraydı. Sayfayı ziyaret ettiğinizde görebilirsiniz arkadaşlar. Sayfa yeni açılmış bir sayfa. Instagram hesabı. Ben bu alışverişimden memnun kaldım. Zaman zaman dile getiriyorum. Memnun kalmadığım alışverişlerim oluyor bazen, iade ettiklerim. Onları zaten sizinle kesinlikle paylaşmıyorum. Ama bunlardan çok memnun kaldım. Fiyatları da uygun olunca size haber vermek istedim. Siz de Asilzade Tekstil sayfasını ziyaret ettiğinizde bulabilirsiniz. Genellikle ben bu videoları yayınladıktan sonra sayfayı ziyaret ettim ama hepsi tükenmiş şeklinde yorumlar geliyor. Bu nedenle videoyu izlediğinizde hemen sayfaya gitmenizi tavsiye ediyorum. Stoklar tükenmiş olabiliyor. Fiyat uygun olunca hanımlar daha çok talep göstermiş olabiliyor. Kargo konusunda da bilgi vereyim. Kargo konusu da çok merak ediliyordu. 500 lira ve üzeri alışverişlerde kargo ücreti ödemeyeceksiniz. 500 lira biraz yüksek gibi düşünebilirsiniz ama böyle birkaç kişi bir araya geldiğinizde rahatlıkla 500 lirayı tamamlarsınız diye düşünüyorum. Kargo ücreti sorun değil. Ben kargosunu öderim diyorsanız ki ben de bu alışverişimde kargosunu ödedim. Kargo ücreti de PTT kargo ile 35 liraydı. Kapıda ödemede dahil. Kart kullananlar için kartla da ödeme yapabilirsiniz. Hesaba havale de yapabilirsiniz. Dediğim gibi sayfa ile DM'den iletişim kurduğunuzda beğendiğiniz modeller hakkında bilgi verdiğinizde onlar size bütün yardımı yapacaklardır. Oradan sizi yeterli şekilde yönlendirirler. Hemen diğer desenime geçmek istiyorum. Diğer desenim de böyle tarçın rengi. Ben tarçın rengini çok severim. Zaman zaman oyalık videolarımda kullanırken de bunu dile getiriyordum ben. Yine markası Miripek. Ben bunu da çok beğendim. Çok rahat, böyle ister spor tarzda böyle kullanabileceğiniz günlük. Ben çok beğendim. Bir de bu pamuk olduğu için bu flamlı eşarplar ütü istemiyor. Ütüyle ilgili hiç problem yaşamazsınız. Benim kullandığım birkaç tane var. Oradan biliyorum. Ama dediğim gibi desenler çok güzel. Keşke bunların kare şeklinde şalları da olsa. Alttaki geometrik desenli olanın bordosu. Hemen şöyle açmak istiyorum size. Yine markası Miripek. Bugün şu ana kadar açtıklarımın hepsi Miripek'ti arkadaşlar. Bu da yine alttaki kareli olanın mavi tonu. Kotların üzerinde falan çok güzel olabilir diye düşünüyorum açıkçası. Şöyle açalım. Ölçüsünü de söyleyeyim arkadaşlar size. Bu eşarplar 100 santime 100 santim. Yani özellikle küçük mü diye soranlar oluyor bazen, 90 santimlik mi diye soranlar oluyor. Onlar için bu bilgiyi de vermiş olalım. Asilzade Tekstil sayfasını ziyaret edin Instagram'da. Oradan beğendiklerinizi sayfanın DM'sinden iletişim kurarak onlara bildirebilirsiniz. Çok değişik ödeme yöntemleri, kolaylıkları var. Onlardan da faydalanmak isteyebilirsiniz. Ama kargo ve kapıda ödeme 35 liraydı. O konuda da bilgi vermiş olalım. Hemen bir tane daha almıştım bundan. Bu zümrüt yeşil de çok güzel.
Hepsi çok güzeldi. Sayfayı şimdi siz de ziyaret ederseniz eğer benim bu aldıklarımın bütün renklerini görebilirsiniz. Benim alamadığım renkler de var. Eminim onlar da çok hoşunuza gidecektir. Şu ana kadar açtıklarımın hepsi desenliydi ve bu desenli olanların tanesi şu an sitede, sayfada Asilzade Tekstil Instagram hesabında 19 lira. Şimdi girdiğinizde 19 liradan bunları sipariş edebilirsiniz. Şimdi düz olanları göstereceğim arkadaşlar. Düz olanlar şöyle. Oldukça kumaş olarak aynı. Markası Soft İpek bu sefer. Oldukça yumuşak yine bunları da ben teker teker açıp baktım. Herhangi bir şekilde bir defosu yok. Memnun kaldığım bir alışverişti. Bu nedenle sizinle bu alışverişimi paylaşmak istedim. İnşallah siz de alışveriş yaparsanız bir problem yaşamazsınız diye düşünüyorum. Firma İzmir'den göndermiş bu ürünleri bana. Dediğim gibi benim memnun kaldığım bir firma oldu. Bir alışveriş oldu. Düz renkte hemen açalım. Yine bu yazmalar da arkadaşlar 100 santimlik. Şöyle taş rengi. Rengini çok beğendim. Markası bu sefer Soft İpek. Bu düz olanların fiyatları da 16,5 liraydı arkadaşlar. Desenliler 19, düz olanlar 16,5. Şöyle bir vişne rengi olan var. Onu da açmak istiyorum. Her ikisi de düz olanlarda, desenli olanlarda 100 santim. Bu düz olanların fiyatları 16,5, alttakiler 19 liraydı. Siz de şimdi Asilzade Tekstil Instagram hesabını ziyaret edin. Orada ürünlerin stokları tükenmeden benim şu anda size gösteremediğim bütün renklerini alabilirsiniz. Aynı zamanda sayfanın altına Instagram hesabının linkini ekleyeceğim. Oradan tıkladığınızda doğrudan sayfaya bağlanabilirsiniz. Bir tane düz siyah. Siyah zaten bence hep olmalı hepimizde. Şöyle açıyorum. Yine bunun da markası düz olanlar Soft İpek, desenliler Miripek'ti arkadaşlar. Onu tekrar söyleyelim. Aslında marka aynı. Sadece düz ve desenli olanlara farklı isimler verilmiş ama ürünün kalitesi de aynı. Çok yumuşak. Dediğim gibi beni biraz şaşırttı açıkçası. Çünkü kalın olur diye düşünüyordum. Bilemiyorum sizin oralarda yazlar nasıl geçiyor ama bizim burada yazın dayanmak çok zor oluyor. Yani rahatlıkla kullanabileceğimiz şekilde yumuşaklıkta ve eminim çok da serin olacaklar. Henüz kullanmadım ama hoşuma giden bir kumaşı var. Bu da yine Soft İpek pembe. Bir tane kaldı, onu da açayım size. Böyle bir koyu mavi tonu. Yine bu da kotlarla çok güzel olur diye düşünüyorum. Hemen açalım. Bu şekilde. Bu da düz renk olanlardı. Asilzade Tekstil Instagram hesabından yaptığım alışverişimi. Fiyatlar hakkında tekrar bilgi verelim. Bu düz renk olanlar, şöyle benim aldıklarımı açayım size. Düz renk olanlar sayfada şimdi girdiğinizde fiyatları 16,5 liraydı. Şimdi ziyaret ederseniz stoklar tükenmeden düz renk olanlardan alabilirsiniz. Aynı şekilde alttaki desenliler de yine aynı firmanın ürünü. Düz olanlar Soft İpek'ti, desenliler Miripek.
Malı çok güzel, çok yumuşak. Ben çok beğendim. Çok ince, terletmeyecek gibi serin duruyor. İnşallah severek kullanırım diye düşünüyorum. Henüz denemedim ama denediğimde de size bilgi veririm inşallah Instagram'da. Asilzade Tekstil sayfasını ziyaret ettiğinizde desenli olanları da 19 liradan satın alabilirsiniz. Birkaç desen var. Sayfa daha yeni ama eminim ürünler çok güzel. Hanımlar arasında tanındıkça daha güzel, daha yeni ürünler de getirirler diye düşünüyorum. Şöyle açalım. Tereddüt ederek almıştım ama ürünlerin kumaşını çok beğendim. Hafif ve böyle terletmeyecek türde görünüyor. Şöyle açalım hepsini. Keşke dediğim gibi bunların böyle dikdörtgen şalı da olsa. Daha böyle dışarıda da kullanabileceğimiz tarzda. İnşallah onları da üretirler. Yazmalarım bu şekildeydi. Dediğim gibi fiyatı uygun. Sayfa yeni olduğu için çok bilinmiyor. Size haber vermek istedim. Siz de Asilzade Tekstil Instagram hesabını ziyaret ettiğinizde bu size gösterdiklerimin hepsini ve daha farklı renklerini bulabilirsiniz. 500 lira ve üzerine kargo ücretsizdi. Kargo ücreti de 35 liraydı. Artık her şey çok yüksek fiyatlı olduğu için bence kargo fiyatı da makuldü. Tuhafiyeden almak isteseniz eminim 2-3 yazmada falan o kargo parasından daha fazla bir ödeme yapmanız gerekebilir. Bu nedenle ben hep internetten alıyorum zaten. Beni bilenler biliyorlar, takip edenler biliyorlar. Dediğim gibi memnun kaldığım bir alışverişti. Ben de sayfayı takip aldım. Ben bu alışverişten çok memnun kaldım. İnşallah siz de memnun kalırsınız. Alışveriş yaparsanız güzel günlerde ve mutlulukla kullanmanızı diliyorum. Şimdiden herkese hayırlı olsun.